Yani son ses. Neyse, merhaba dostlar, ben Efe. Bugün sizle Sonic the E Sonic F çekmiştik, hatta iki iki bin buçuk iz iki bin buçuk izlenmişti. Sonra bir Sonic Meet F M videosundan sonra Sonic X'e birkaç ay sonra bana yazdı. Aa, oğlum bir, bir tane bir şans daha vay bir zaman daha ver dedi. Tamam, ben de tabii efendim dedim. O yüzden Tails the Hedgehog uyarı. Videoda korkanlar varsa gitsin. Yani bir de epilepsi de olabilir. Ya ben oyunu, oyundan korkuyorum. Çünkü Sonic D X ama ilk oyunda bir şey yoktu. Daha fazla böyle Sonic X'i sana diyeceğim de çok istiyorum işte o. Bana bunu anladım. Kırılmıyor. Ko. Nasıl ses? Oğlum bismillah, dur bir daha yürüyek. Merhaba tekrar. Sana da merhaba. Karakterimiz neden üzgün? No, çıraçiç müzik çalar. Müzik. Müzik. Maçk. Maçk. Bu sefer tabletim yok yani, açmadım. Şuna içeride çekiyorum donla. O zaman. Çok korkuyorum arkadaşlar. Bu arada Robux veren gerçekten Robux veriyor yalnız, haberiniz olsun. Ya ama like atsanız da çok güzel olur yani, haberiniz de yani. Dın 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 dın. Aa! Şeker yiyeceğim ben. Şeker. Sensin. Kan. Bu birinci oyundan daha korkunça benziyor.
Al sarıyı oradan. Mor koyun yerine. Mesela şur şurada bir yerde bir sarı olsa bunları.
Lan. Arkadaşlar az önce Sonic D X'in daha uzun sürecek gibi duruyor.
Uçabiliyor muyum?
Türkiye'nin içerisinde kupa gibi kaç olmuş? Olmuş. Türkiye'nin içerisinde
Ağlıyor. Korkuyorum. Hayır. Bunu yapma. Yapma. Hayır. Hayır. Tail. Tabii efendim. Yok anladım. Lan üzerinden atlanmıyor bunun yanlış ha. Knuckles. Knuckles. Ruffer. Ruffles'ı seç. You cannot. Bir yürüseydik.
Yani iki bütün yazdılar da sürekli artık. He daha obsesif kompulsif bozukluk. Kişinin istemediği ve tekrarlayan düşüncelere, hislere, fikirlere, davranışlara veya bir davranışı yapmaya
Oğlum ne dedi ya?
Ben de kişinin hangi seviyede yani istiyorsan kesinlikle doğru yerdesin. Sessiz tekrar elemeye. Tabii ki de.
İyi, arka plandaki Sonic X.
Gel tekrarla.
Bu oyun oynamasam mı? Hem korkunç. Lan Five Nights at Freddy'sin jumpscare'ı yedikten sonraki ekran değil mi?
Ben buradan geliyorum, buradan da basar geliyorum. Hepsi ortadan yüksek. Tıkladım, tıkladım. Ben güneş kardeşim. Yukarı Sonra da sağa Böyle adımlar
Ah! Peki. Fun.
bizim sana göre
Yine mi az? Bir dakika lan.
B, B ya da C olmalı.
Bu nasıl tip ama? Kafası dönüyor. Bir dakika, sırf bunu yapmak için. Mesnevi'den ders aldım.
Mesela on birine koymasan diyor at adı yok yok.
Nasıl kandırılmalı?
Ben normalde yarısı
Ah!
düz düz top mu alsa kare kare mi alsa? Yuvarlak. Çünkü kare koyduğun zaman üzerine bir kaşık aldığın zaman tekrar kare bozuyor. Telefondaki uygulamaları nasıl çizmeyi tercih ediyorsun? Tabii kendi araba.
Ne? Tövbe, o el nereden çıktı?
Sende araba yok mu? E bu yalnız salon neden salon için böyle? Şurada. Ama bir tarafa iki tarafı iki tarafa. Bunu bilgisayarda da şey yaparsa
Son egg yumurtacı kaldı. Yumurtacı da Hedgehog.
hey, bu Rahat.
Aa?
Böyle eğitiyorum.
Tails'ın yüzü. Aa! Vücudu yok.
Ya tamam.
Ya Eggman yüzü yok.
Bu kapıyı
Aa, aleti Eggman gel şuna bir Sonic.
en az iki kez tıklasın yeter.
Hay sen niye buradan çıkıyorsun ya? Arka plandaki resim.
Şöyle yapsak.
Lan geçmeyin lan. Sen de motor geç.
Şimdi de seni en çok tatmin eden süre sizce mutlu eden'i seç. Kediyi seçmek sevmedim. Oraya kedi sıkışır lan, çıkamaz. Onu bir bileyim. Ben hep korkuyorum çünkü. Şu da mutlu etti de şu da mutlu etti. Şey, yemek.
Korkuyorum. Mavi ateş.
Sonra bu seni rahatsız ediyor mu?
Lan etrafında ne var? Lan ev var. Şimdi herhalde kap. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok korkuyorum. Bak sizin için kalp krizi geçirmemek için bu oyunları oynuyorum.
Teşekkür ederim.
Oha, hayvan gibi herifi nasıl kal... Kaza gö... Neyse biliyorsun.
Nasıl tepkileri
Kızı oturtturdu. Hı? Investing. Very, very investing. Just fun to play with you. Seninle oynamak eğlenceli. So you want to want to says right. You're not easy to answer. Because I am the universe. I am the ultimate life form. I am the life and death. Because I am God. Ay çok korktum. Lan neden geri? I'm God, I'm God, I'm God. Mal ben oyundan istersen çıkamam. Normalde bu, bu randomda oyundan çıkamam. Ve benimki bizi bilahiymiş.
On zil mi çaldık? Ananı bir dakika. Kim lan bu? Tam da video çekerken geldik. Bir dakika. Kim o? Tamam geliyor. Abimmiş arkadaşlar. Allah için abimmiş. Vallahi abimmiş. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Ne? Abimmiş, korktum ya. Ready for round two. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Yani video paylaşmayı yazarsanız seviniyorsam bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.